Selamünaleyküm arkadaşlar. Sırbistan'dan yağmurlu bir sabahtan günaydın diyoruz. Şu an Sırbistan'ın sonuna doğru geldik. Dün akşam, saat 10.30'da başlayan yolculuğumuz şu an için gümrüğe 170 kilometre varız Sırbistan Macaristan gümrüğüne. Kusura bakmayın, Bulgar'dan Sırp'a girişi çekemedik. Geceydi. Bir de zaten çekilecek bir şey de yoktu zaten. 35 dakika içinde Bulgar'dan çıktık. Sırp'a girdik. Türkiye'den çıkışımızı zaten video olarak göndermiştim. Sadece ne kadar sürdüğünü söyleyeyim. 3 saat sürdü. Normalde daha da hızlı sürerdi de Bulgaristan polisi acayip bir arama yapıyordu. Yani ortalık bavul gölü gibi bir şeydi yani. Her arabayı indiriyordu neredeyse. Çoğu araba komple indirmiş bekliyorlardı. İşte oradan zaten Bulgaristan içinde çok rahat geldik. Daha sonradan da zaten 35 dakika içinde Bulgar'dan çıkıp Sırp'a girdik. Sırp'ta da şu an için aşağı yukarı kaç kilometre? 450 yok. 350-400 kilometreye yakın yol aldık. Sabah saat 5.55, 7.30 gibi gümrüğe varacağız. Yani her şey güzel geçti, güzel gitti. İnşallah Sırp'tan çıkış, Macar'a girişte de fazla bir yoğunluk olmaz. Onu da geçtikten sonra zaten başka da gümrüğümüz kalmıyor. Valla başka ne diyelim? Akşam bayağı bir saat kaçıydı? 3 veya 4 gibi. Bir yağmura yakalandık ama yağmur biraz hafif geçti. Ama şu an için zaten gün aydınlanıyor. Zaten buralarda da yağmur yağmış geçmiş. Ortalıkta da fazla bir gurbetçi gözükmüyor. Tekleme. Çoğu zaten yatmış uyumuş. Girdiğimiz petrollerde gördük. Şu an için diyeceğimiz bu. Bu kadar. Sırbistan Macaristan gümrüğüne geldiğimizde oradaki durumu da ayrıyeten bir video olarak bildiririz. Yolda olan herkese hayırlı yolculuklar. Hayırlısıyla evlerine ulaşırlar. Yardımcı olabiliyorsak ne mutlu bize. Şimdiden sağ olun. İzleyip beğenmeyi unutmayın.